Merhaba arkadaşlar. Şimdi mepsimize bant yapıştırmayı göstereceğim size. Nasıl olduğunu hep beraber görelim. Bir tane mepsimiz var. Orijinal bir meps. Şöyle bırakalım. Koli bandımızı alıyoruz. Şöyle küçük bir parça alıyoruz. Şöyle. Mepsimize şöyle deliğin aşağısına gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yapıştırdık. Kenarlarını, havalarını alıyoruz. Şimdi bir falçata yöntemiyle şöyle kenarlarını kesiyoruz. Sonra bu kenarlarını da kesiyoruz. Şöyle kenarlarını alıyoruz. Şöyle yapıştırarak sonra bu kenarlarını temizliyoruz. Arkadaşlar, bant şeyi açıkta kalmayacak şekilde kesiyoruz. Şöyle havasını alıyoruz. Yalnız çok bastırmıyoruz. Mepsimizi eğilirse yüzüşü bozulur. Şurada biraz kalmış. Bunu da alıyoruz. Şu kenarlarını çok güzel temizliyoruz. Mepsin yüzmesi bozulmayacak şekilde. Sonra çakmağımızla şöyle alttan ısıtarak şu üstünde kalan havaları, yapışmayan yerleri yapıştırıyoruz. Güzelce. Çok fazla ısıtmıyoruz. Boyasına zarar vermeyecek şekilde. Şöyle göstereyim. Hiç fark edilmeyecek bir şekilde oldu. Ve suda açılmıyor. Bunun garantisini verebilirim size. Renkleri hiçbir şekilde solmuyor. Taşlara vurduğu zaman da renklerinde, boyalarında çatlama, çıkma gibi şeyler olmuyor. Güle güle kullanın.